Ey uğruna yüzyıllarca savaştığım sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak! Kanımızla boyandın biz senden isen vicdan! Armağansın Uğur Atilla'dan Cengiz'den! Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep, cenklerde muzaffer! Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin! Önünde durulmayan, taşıp giden bir seldin! Bazı bir düşman değil cihanla da savaştın. Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman. Var mı dünyada sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını. Kaç yaralı milletin verdi sel ilacını. Görevimiz yaşatmak, seni şerefle şanla. Sancak Yaşar uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan